Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 anam.
Selam aleyküm aleyküm selam.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Bebekte adın Natasha dedim, uzatma bebek yat aşağı.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bu ben e, bombacı Mülayim. Bakın burada dönerci İsmet de var, o da gelmiş. Şimdi işte hayat, kader, nereden bilirsiniz ki? Bak geliyor, bak bak geliyor. Bak nereden bilirsiniz ki oyuna giriyorum diye bugün tabuta giresiniz bakın. Arkadaşlar adam, ben mid yazdım, adam dedi ki ben de mid dedi, kitledi, ben de kitledim. Oo kardeşim adam bota indi ya, ben hemen